Arabayı çarptın yani. Öyle baba, yani ne yapayım, kaza işte, özür dilerim yani. Bir şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma, gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap, böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi senle, yardım ederim? Heh? Ya yapma şunu ya, konuş konuş. Gel mi dedin ha? <laughs> Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam, babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali?
Melita'yla.
Aferin Melisa. Aslan babam konuştu vallahi. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye.
Serap öğretmenim, ben bunun ağzını burnunu kırabilir
Bu adamın sabrını deniyor ne?